Analix Futbol'dan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Galatasaray'ın yeni transferi Gabriel Sara. Gabriel Sara, yirmi altı Haziran iki bin iki doğumlu Brezilyalı bir futbolcudur. Kariyerine Sao Paulo F C'de başlayan Sara, iki bin yirmi iki yılında İngiliz kulübü Norwich City'ye transfer olmuştur. Orta saha oyuncusu olarak görev yapmaktadır ve hem ofansif hem de defansif yetenekleriyle dikkat çekmektedir. Teknik özellikleri: pas yeteneği. Sara, kısa ve uzun paslarda yüksek isabet oranına sahip. Oyun kurucu rolünde takımın hücum organizasyonlarını başlatma konusunda etkili. Şut çekme. Orta mesafeden güçlü ve isabetli şutlar çekebilir. Frikik ve penaltı vuruşlarında da etkilidir. Top sürme, topla birlikte hızlı ve çevik hareket edebilir, rakip oyuncuları geçme yeteneği bulunur. Savunma katkısı, orta sahada rakip oyunculara pres yapar ve top kapma konusunda başarılıdır. Fiziksel özellikleri: dayanıklılık, maç boyunca yüksek tempoda oynayabilme yeteneğine sahip. Hız, hem kısa mesafelerdeki hızlanması hem de uzun mesafede koşu hızı ile dikkat çeker. Güç, fiziksel olarak güçlü bir oyuncu, ikili mücadelelerde ayakta kalabilme yeteneği var. Taktiksel özellikleri: oyun zekası, sahada doğru pozisyon alır, boş alanları değerlendirir ve takım arkadaşlarına uygun pas opsiyonları sunar. Çok yönlülük, orta sahada çeşitli pozisyonlarda oynayabilir. Hem ofansif hem de defansif görevlerde başarılı olabilir. Performans özeti. Norwich City'deki performansı ile takımının önemli oyuncularından biri haline gelen Sara, lig tecrübesiyle kendini geliştirmeye devam ediyor. Genç yaşına rağmen olgun bir oyun sergileyen oyuncu, gelecekte daha büyük kulüplerin dikkatini çekebilir. Sara'nın güçlü yönleri arasında teknik becerileri, oyun vizyonu ve fiziksel dayanıklılığı sayılabilir. Geliştirmesi gereken yönler arasında ise zaman zaman pozisyon alma konusunda yaşadığı sıkıntılar ve defansif pozisyonlarda daha dikkatli olma ihtiyacı bulunmaktadır. Analizimiz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. İyi seyirler.